Türkiye'de, Avrupa'da adeta çağır atlatan Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş Er Meydanımıza hoş geldin diyoruz. Ve yine Er Meydanımıza Ç T M Mermer Çetin Madencilik Yönetim Kurulu Başkanı, Elmalı Güreşlerimizin efsane güreşası Sayın Hakan Çetin Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Genel Sekreterimiz Sayın Mahir Irmak Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Buyurun başkanım. Başkanım biz şöyle seyircimizin önüne geçelim. Davullar buyurun. Antalya Büyükşehir Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ramazan Karabulut Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Ve yine Antalya Elmalı Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Hasan Aydın Er Meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz.